Mescid-i Nebevi'de Müminlerin Muhabbeti. 9 Cemaziyelevvel 1446, 11 Kasım 2024 Pazartesi. Hucurat Suresi 10. Ayeti Celile meali: Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmetine mazhar olasınız. Sadakallahül azim. Allah Celle Celaluhu en doğruyu söylemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu zalimlere de teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onu örter. Mescid-i Nebevi'ye her yaştan müminler geliyor ve birbirlerine oldukça muhabbetli davranıyorlar. Burada sevgi, saygı, şefkat, yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerine şahit olabiliyorsunuz. Bu satırları da şu anda Mescid-i Nebevi'de kaleme alıyorum. Buradaki görevli kardeşlerimiz bir taraftan zemzemi sürekli tazeliyorlar, bir taraftan halıları temizleyip serip namaza hazırlıyorlar ve bir taraftan da Kur'an ve rahleleri müminlere sürekli temin ediyorlar. Mescidimizde yaşadığımız ve gözlemlediğimiz birkaç hadiseyi sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, dün pet şişelerime zemzem doldururken bir şişem biraz uzunca, 330 mililitre olunca zemzem doldurma haznesine sığmadı. Bardakla doldurup sonra pet şişeye doldurmaya çalışırken bir kardeşimiz beni görmüş, yanıma geldi ve göstererek zemzem termosunun musluğunun altındaki boş bölümü göstererek şişenin uzun kısmını buraya doğru yerleştirirsen rahatça şişeme zemzemi doldurabileceğimi tarif etti. Küçük gibi görülebilir ama kardeşçe yol göstermesi çok değerliydi. Rabbim ebeden razı olsun. Diğer bir şahitliğim, sabah namazı vakti Mescid-i